Herkese merhaba, Göçe Geldik kanalına hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Biz Amerika'ya göçüyoruz. Siz de bu süreçte bize eşlik edin istiyoruz. Çünkü biliyoruz ki bizim gibi Amerika'ya göçme hayali olan birçok insan var. O yüzden sürecimizi sizinle beraber tecrübe etmek istiyoruz. Biz nasıl göçüyoruz? Göçmekten bahsediyoruz. Nasıl göçüyoruz?
Green Card'da. Green Card nedir? Amerika'nın bize her sene sunduğu bir çekilişte göçmenlik vizesi kazanma fırsatı.
elli beş bin kişiye yaklaşık olarak her yıl dünya genelinde bu vize veriliyor bu arada.
Tabii bu tamamen çekilişte, tamamen ücretsiz ve tamamen şansa dayalı bir olay. Biz bu sene şanslılardan biriydik. Yani Türkiye'de üç bin altı yüz kişi civarında, e, talihli var. Bunlardan biri de biz olduk.
Evet, geçen yıl Ekim aylarında başvurumuzu yaptık. Mayıs ayında kazandığımızı öğrendik. E, ve şimdi vizemize sahip olabilmek için heyecanla mülakat sıramızı bekliyoruz. Bu sürecin devamında peki bizi neler bekliyor? Hangi eyalette yaşayacağımıza karar vereceğiz. Oraya gittiğimizde ne iş yapacağız? Nasıl bir evde yaşayacağız? E, bunların hepsi çok heyecanlı bir süreç bizim için ve bu süreci de beraber tadalım, beraber deneyimleyelim istiyoruz. Çünkü e, Amerika bu konuda size bir destek olmuyor. Yani iş bulma vesaire gibi bir imkan sağlamıyor. Sadece vizenizi veriyor.
Tabii öncelikle Green Card'a başvurup bunu kazanmanız gerekiyor. Peki Green Card'a nasıl başvuracağız? Başvurmak için ne gerekli, ne şartlar var? Bunlardan kısaca biraz bahsedelim. Sonraki videomuzda da işte Green Card başvuruda nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Bununla ilgili de bir video hazırlayacağız.
Evet, şimdi Green Card'a başvurmak için on sekiz yaşını doldurmuş olmanız gerekiyor. En az lise mezunu olmanız gerekiyor. Eğer lise mezunu değilseniz de son beş yıl içinde iki yıl boyunca minimum ustalık gerektiren bir işte tecrübe sahibi olmanız gerekiyor.
Evet.
<laughs> Niye öyle baktın?
Niye bakmayayım ya?
Ne bileyim.
Karımsın oğlum.
Hayat kârıyım. Evet. Eğer siz de bu koşulları sağlıyorsanız tamamen ücretsiz bir şekilde Green Card'a başvurabilirsiniz. Daha önceki yıllarda e, pasaport şartı vardı. Yani pasaportunuz olması gerekiyordu başvururken. Fakat o şart da geçen yıldan itibaren kalktığı için e, tamamen ücretsiz, pasaportsuz bir şekilde başvurup siz de şansınızı deneyebilirsiniz. Neden olmasın ki?
Tabii bu tek bir yerden başvuru yapabiliyorsunuz. Açıklamayı bu siteye bırakacağız. İşte bundan başka resmi sitelere inanmayın.
Evet, arama motorlarına Green Card başvurusu diye yazdığınız zaman karşınıza bir sürü başvuru formu çıkıyor. Bu başvuru formlarından birini doldurduğunuzda Green Card başvurusu yapmıyorsunuz. Danışmanlık şirketiyle çalışmak için bir form doldurmuş oluyorsunuz. Bu yüzden sadece bizim açıklamaya bıraktığımız linkten başvuru yapabilirsiniz. Ve başvuruyu nasıl yapmanız gerektiği, nelere dikkat etmeniz gerektiği ile ilgili yeni bir video çekeceğiz. E, o videoyu izlemek için, başvurmak, süreci tatmak ve bizimle bu süreci deneyimlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.